Okulda ben açıyorum anasını satayım ya. Bunu ne yapacağım ki? Sınıfa götüremem. Ya şunun şurasında ne kaldı ya? İki saat var. Dayan Songül. Güçlüsün sen.
Şş, at buraya buraya.
At at. Hadi lan. At.
Siz gidin, geliyorum ben.
Nereye gidiyoruz lan?
Ya bir şey yok, siz devam edin, geliyorum.
Bir şey mi oldu?
Lan yok bir şey. Gidin siz.
Hadi hadi. At. Ee, ee, bak.
Ne oluyor lan? Şey içim geçmiş galiba. Neyse ben gideyim.
Sen kaç saattir buradasın?
Sana ne oğlum? Allah Allah.
Bütün gece burada mıydın sen?
Sana ne dedim ya?
Kızım söylesene işte, Allah Allah.
Söylemiyorum.
Songül. Anlatsana.
Cici ailem belki miraslarına konmak isterim diye beni istemediler. Oldu mu öğrendin? Hadi git şimdi tiki arkadaşlarına anlat.
Ya ben cidden dışarıdan bakıldığında o kadar kötü bir adam gibi mi duruyorum? Hakikaten söylesene.
Ya adam mı? Daha on altı yaşındayız.
Neyse ne işte kızım, Allah Allah. Yani ayrıca fark ettiysen benim sana karşı son zamanlardaki davranışlarım öyle eskisi gibi değil. Doğal olarak duygularım da öyle tabii yani. Tabii sen şimdi diyeceksin nasıl o zaman? Ama onu da söyleyince şimdi güleceksin, dalga geçeceksin, biliyorum ben seni. Yani sorma hiç en azından o, o, o kadarını.
Ne diyorsun oğlum sen? Bir şey mi içtin? Neyin kafasını yaşıyorsun?
Kalacak bir yer ayarlayayım mı ben sana?
İstemem. Sen sadece şu tiki arkadaşlarına mevzuyu anlatma yeterli yani.
Yok canım, niye anlatayım? Yani bu bizim böyle aramızda bir sır olarak kalabilir. Hatta zamanla başka sırlar da olur aramızda belki, böyle hani arkadaştan öte iki insanın pay...
Uzatma.
Sen nerede kalacaksın şimdi bugün?
Bilmiyorum, akşam olsun ben bir yolunu bulurum.
İyi.
Bu senin ceketin mi?
Ha, ben başın acımasın diye öyle kafanın altına şey yaptım.
Sağ ol.
Önemli değil.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.